Bas, yarı kapat, geri aç. Aç şimdi. Allah'ın sana sen Allah. gülme ya, komik bir şey yok ki bunda yani. Gaz versene, kızım şuna gaz versene ya. Kalkarken <laughs> gaz vereceksin ya. Gaz veriyorum ben. Valla veriyorum. bırak veriyorum. şunu da bir çalıştır, beni sinir etme şimdi ya. Allah Allah. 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 Üç seferdir aynı bokuyorsun ya. Böyle olunmaz ki ama böyle. Debreyizden kaldırken yavaş yavaş da işte gaza basacaksın. şimdi. Allah Allah. Tamam, şey Kızdı mı benim? Allah Allah. Gaz biraz. Bizim içine gaz Allah Allah'ı veriyorum. ya. çarpsın ya. Yapma ya. Önce bir boşal arabayı. Bir ölüm çalışır mı? Tamam. <laughs> Allah, ya, hadi, edeyim, ya, Allah, oh. Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya. Hayret bir şeysin ya. Abla düşün <laughs> ya. ki. <Çocuklara gülüyor> yavaş var. çocuklar dolu ya. Hı. Yavaş çıkar kızlar dinle ya. Az var şey Tamam çektim sakin. Bas şu kornaya. Bizim Taşlar. Taşla. üstünden gidiyorsun. Tamam gidiyorsun. gideceğim. Lanet ya. olsun. Niye taşların üzerine gidiyorsun ya? Taşların oradan Sebebi neydi ki? <laughs> Sola dön şuradan. Ya kornaya bas. Amına koydum bu adamı. Gittik. de Abi dur. Amca bir çekil. Ben onun için diyorum sana şu tenelerin ev yerlerinin uzakta. Durmaya kalkmayı bilir. Adam önüne atlasa panik yapsa vurup ezip gidecek. Kaza bak. Sağa dön şuradan. Panik yok. Yavaşça. Sarısı ona bak. Uçtun adamın anasını siktir. da. dur dur bak. Korkuyor. Böyle mi dönülür ya? Direksiyondan ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah. Ya anne ben, ben korkuyorum. Ama kızım biraz pratik yap ya. Direkt git direkt direkt. Abla onun çaldı şimdiden gitsin. Ya yerleşim yerlerinde senin araba sürmen doğru değil. Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya. Ne Allah Allah. mi Beni dinlemiyorsun ki? Sağa dön. Nerede kızım seninceye? ince Baba sağa dönsün az ileride ineceğim ben. Canım mı kurtar yavrum? <laughs> yavaş, yavaş. dönerken bak içten dönüyorsun kızım tamam mı? Kazdan ayağını Hani şey. Panik git de gaza basma ben frene bas deyince. Korkuyorum yavrum ya. Bir, şey açar başımıza diye. Tamam çok güzel devam et öyle. vay. bu bas. Millete uyar. Bas bir daha, bas bir daha, hı, bas arabanın da koy. Ben siliyorum ya canımdan. He Ayşe sen? şu mavi arabanın orada bir ben yapsam, ineyim. Az sola git kızım. Arabaya sürtecen neredeyse. Dur şöyle kızım. Dur. Dur. Aferin dur. Tamam. Hadi, tamam. görüşürüz.